Merhabalar dostlar. Bugün çimimizin ikinci gününden sesleniyorum sizlere. Fakat maalesef <laughs> bu karıncalarla başım dertte. Toprağı onda, yani çimi ekmeden önce drakerle ilaçlamama rağmen bugün hafif bir sulama yapacaktım. Çünkü her gün bir miktar sulama yapmak lazım. Allah'tan da yağmur bana yardım etti. Fakat bugün minik minik sularken bir de bir fark ettim ki bir karınca ordusu benim çim tohumlarımı taşıyor. Ve yuvasını da şuradaki cürüflerin altına kurmuşlar. Bakın şimdi size göstereceğim. Görüyorsunuz değil mi? Gitti benim tohumlar. O da onların nimetiymiş diyeceğim ama yani hiç kurtulamıyorum ki. İleride bakın şey yaptım. Şurada karınca yemi koymuştum. Ama yani o cürüflerin altına da yuva yapılır mı ya? Bakın nasıl taşıyorlar. Hızlı bir şekilde benim tohumlar gidiyor yani, çim tohumlarım. Bu kadar lezzetli mi bu ya? Şuna bakın. Bütün bir hırsla tüm orduyu bu bahçeye salmışlar. Şimdi benim bahçe yamalı bohça gibi olacak. Buralardan tek tek topluyorlar. Şimdi drakerle ilaçlasam olur mu? Yani çözüm olmuyor ya. Ne yapacağım bilemedim. Şurada bir yerde yuvaları var büyük ihtimalle. Bakın bunun altına da yuva yapmışlar. Biz bunu şey için yaptık. Yabani ot çıkmasın filan diye yapmıştık. Ama artık yani nedir anlamıyorum ki. Gerçi yabani ot çıkmasın dedik ama bundan da yabani ot boyalı bir şekilde çıkıyor ya. Böyle bu ne? Çıkıyor yani yabani ot da. Bakın. Hem de böyle pembe renkli. Bunun şeyini alıyor herhalde. Rengini alıyor. Bu cürüflerin rengini almış bakın. Yani şurada bir yerde bunun yuvası var. Hiç de şey yapmıyorlar ya arkadaş. Evet burada yani yuva buraya yuva kuracaklar belli. Evet tohumlar orada gördüğünüz gibi. Taşıyorlar. Yani ne yapacağım bilmiyorum ya. Artık olduğu kadar. Ne yapalım? Karıncalarla yaşamaya alışacağız. Şurada bir acayip bir yuva kurmuşlardı. Bir dağ oluşturmuşlardı. Koloni halinde yaşıyorlar. Ve özellikle bu tarafta yaşıyorlar. Neden onu anlamış değilim. Yani toprağın Müsaitliğini mi burada buldular? Sadece burada yuva kuruyorlar. Mesela şeyin başında alanın bu kısmından topluyorlar. Bu taraflardan toplayan yok ileriden. Bahçenin ilerisinden tohum toplayan yok. Zaten biz ilk yıllar şey yaptığımızda da, çim yaptığımızda da bizim çimler bu alanda hemen gitmişti, sararmıştı. Buranın toprağında bir şey var. Onu anlamıyorum. İşte minik canavarlar iş başında. Harıl harıl bir de hızlı hızlı taşıyorlar ya. İşte burada tohumlarda. Buradan oradan taşıyorlar. Anlamadım bu işi. Bunlar sabaha kadar çalışsa böyle burada tohum bırakmayacak yani. Öyle öyle gözüküyor. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Yani böyle şey de sıkamam buraya. İlaç falan da sıkamam. İnsan korkuyor karınca öldürmeye de. Yazık ya. Bunlar da Ağustos böceği gibi olsa ya böyle. <laughs> Tembel tembel yatsalar ya, bu kadar hırs ne arkadaş? Bu çalışma hırsı, azmi nedir? Bize de verin bundan. Şu karıncaların çalışkanlığına bak ya. Neyse işte böyle durum bu. Tohumları kaptırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım nasıl olacak. Şimdilik böyle, bu kadar. Görüşmek üzere.